Bu istifanın Erdoğan'dan bağımsız yapılabilmesi mümkün değil. Kimse hikaye falan anlatmasın. Öyle Berat Albayrak oturacak. Ee, Süleyman Soylu'nun yaptığı gibi bir istifade ben edeyim. Kamuoyu da arkamda durur. Geri. Yok, böyle bir şey değil. Bu anlaşmalı ve ben ben daha farklı bir şey okuyayım size.
Evet.
Bu istifa ile birlikte ardından da demokratik parlamenter sisteme geçiyoruz diye bir açıklama gelirse, atıyorum birkaç ay içerisinde, Türkiye'de tüm ittifaklar değişir mi, değişmez mi? Berat Albayrak'ın muhalefetin karşıtlığı üzerinden bakarsanız, özellikle Meral Hanım'ın son açıklamaları üzerinden bakarsanız, yani damadını görevden al çağrılarını çok açık net bir şekilde Meral Hanım çok uzun süredir çağrı yapıyor biliyorsun. Acaba e, yeni bir ittifakın alt zemini mi hazırlanıyor diye de sorulabilir bunlara.
Bu, bu, bu ne demek? Çok ezber bozan bir açıklama oldu bu. Yani bir muhalefetten İYİ Parti'yi söylüyorsun şu anda değil mi?
Ben, ben sadece
İYİ Parti.
evet evet yani ben ben sadece okumaya çalışıyorum, açık söyleyeyim.
Hı.
Yani Biden'ın gelecek olması, Trump'ın gitmiş olmasının Türkiye'deki ittifak dengelerini de iktidarın duruşunu da değiştireceğini görmek gerekiyor. Ve açık net söyleyelim yine, Halk Bankası davası bugünkü iktidarın üzerinde bir bozadır. Ensede boza pişirme olayıdır ve aynı zamanda bir tehdit unsurudur. Bu, bu tehdit unsurunun e, Biden'ın buna çok vakıf olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü Erdoğan'ın daha önceki doksan dakikalık bir görüşmesinde Biden'la ilgili detaylı bir şekilde bu konuyu anlattığını e, arka plandan açıklamalardan da biliyoruz. Yani Amerika'daki medyanın arka plan açıklamalarını biliyoruz hepimiz. Ya kısacası ben bu sürecin hep başından beri söylüyordum. Çok uzun dönemdir de söylüyorum. Amerikan seçimlerinde iktidarın değişmesinin, Biden'ın gelmesinin bir erken seçime neden olacağını ve bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de bugün Cumhur İttifakı açısından ve AK Parti açısından Berat Albayrak'ın istifa etmesi ya da istifa ettirilmesi ya da başka bir şekilde görevden alınmasının e, Cumhur İttifakı'na puan kazandıracağının altını da çizeyim. Yani AK Parti içerisinde Berat Albayrak'a yönelik büyük bir tepki var ve gitmesiyle birlikte birkaç puan kazanacağını da altını çizmek gerekiyor.
Tepki var, evet.
Çünkü bunu aynı zamanda Erdoğan'ın nasıl e, kamuoyuna sunacağını hep beraber izleyeceğiz. Yani siz Merkez Bankası'nın başkanının Berat Albayrak'tan habersiz alınmışsa, biraz daha öyle bakalım. Berat Albayrak'a sunulmadan yapılmışsa ya da bir emrivaki yöntemle yapılmışsa ve burada
Ki öyle yapıldığına, öyle yapıldığına dair iddialar var biliyorsun.
Bankası'nın başkanının görevden almasının farklı bir çatışmaya neden olabileceği gerçeğini de görmek gerekiyor. Yani onun da bir sonucu olabilir bu ama ben tüm bu sonuçlara rağmen birkaç sonucun üst üste, birkaç nedenin üst üste örtüştürerek okumayı doğru buluyorum. Yani bunu ittifak girişimlerinden tutun ki başında erken seçim, aynı zamanda bir ön almak, Halk Bankası meselesinin direkt olarak Berat Albayrak'a bağlı olması üzerinden de okuyayım meseleyi. O açıdan ben birçok şeyi üst üste bakıyorum ve bunun daha arka planını çok tartışır ve konuşuruz. Ama açık ve net söyleyeyim, bir kez daha söyleyeyim, Türkiye erken seçime merhaba demiştir.
Şimdi tabii öyle komplo teorileri yapılıyor ki bir taraftan da istesek doları indirirdik demesinin altında doların doları indirilmeyenler onun karşısında, yani indirilmesini istemeyenler onun karşısında gibi bir e, söylem de var. Biliyorsun doları hı.
Bence Berat Albayrak doları indirselerdi indirirlerdi. Artık indirebilecek durumları falan yoktur. Onların hepsi hikayedir.
Hı hı.
İndirseydik indirirdik falan. Ne hikayesi? İndirmek için ya yırtın, dur, inmiyor işte. Yani inmiyor kardeşim. Para yok. Ben
İşte bir, birileri doların inmesini istemiyor.
ya bak
Ondan dolayı Berat Albayrak'ı e, istifaya zorladılar diye konuşuluyor şu an.
ee, Ferit, Ferit bir dakika. Bir dakika konuşabilirsin lütfen, açıklayacağım bir şeyi açıklayacağım. İnip inmeyeceğiyle ilgili bir şey söyleyeyim de e, niye inmeyeceğini herkes baksın.
Tamam.
Bakın Türkiye on sekiz saat, on sekiz saat önce İzzet Akyol hocamdan e, aldığım bir bilgiydi. E, sağ olsun e, WhatsApp'tan atmıştı, o paylaşmamıştı hocam. iki bin on iki yılında sıcak para, Türkiye'deki portföy ve sıcak paranın toplamı yüz otuz iki milyar dolar. yüz otuz iki nokta altı milyar dolar.
Milyar dolar, evet.
Bugün ne kadar biliyor musun Ferit? yirmi dört nokta üç milyar dolar.
yirmi dört nokta üç.
Portföy parası on dokuz nokta iki, sıcak para beş nokta bir. Türkiye'den para çıkıyor sürekli. Bakın Türkiye'ye para gelmediği gibi para çıkıyor. Neden bahsediyorsunuz? Doları moları düşüremezsiniz. Yok böyle. Ne yaparsanız yapın. Belli neden oldu. Kara delikler kocaman büyük. Ya bak bugün yarınki manşetimizle ilgili bir haber söyleyeyim de belki birileri için bir şey olur ya. Sayıştay'ın
Bu arada Berat Albayrak'ın da birazdan yazılı bir açıklama yapması bekleniyor. Bizi izleyenler yayında kalın. Son dakika bilgileri biz aktaracağız buradan birazdan.
Sayıştay, Sayıştay bir tespit yapmış. Bakın bu devletin Sayıştay'ı kardeşim.
Evet.
iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında tam beş yıl içerisinde hazine garantili projelere altmış beş milyar yedi yüz on dokuz milyon üç yüz otuz iki bin lira kur farkı ödemiş. Bakın tekrar söylüyorum. A altmış bir milyar. Şimdi bu rakamın ne olduğunu söyleyeyim mi size Ferit?
Evet.
Hani izleyenler baksın. Bu iktidara da sürekli yalama yalama yapanlara da niye eleştiriyorsunuz diye de bizi yerden yere vuranlara baksınlar. Bu miktardaki parayla on dört tane Avrasya Tüneli yapıyorsun. on iki tane Osman Gazi Köprüsü yapıyorsun. sekiz adet Çanak Köprü, Çanakkale Köprüsü yapıyorsun. altı adet de Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapıyorsun. Yani Türkiye'nin bu kara delikleri iline baktığınızda siz ee, sosyal güvenlikteki, emeklilikteki, bütçe açığındaki, ithalat, ihracat arasındaki farktaki farklara bakınca kapatamazsınız doları falan. Dövizi durduramazsınız.
Bugün dünyada kıymeti harbiyesi olmayan ülkelerin karşısında bile Türk parası değer kaybediyor. Sadece dövize karşı değil, yani euro ve dolara karşı kaybetmiyoruz. Tüm yabancı paraya karşı kaybediyoruz.
Bu arada e, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Doktor Nurettin Nebati'nin e, bir paylaşımı var. Biz sizi çok biz sizi çok seviyor, size inanıyor ve güveniyoruz Sayın Bakanım diyor.
Tamam.
E, aynı zamanda bir, ikinci bir paylaşım daha yapmış. Yolumuz Cumhurbaşkanımız, reisimiz, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın yolu e, demiş. Bunları son dakika bilgileri. Yani artık daha resmi kaynaklardan istifa haberinin doğrulandığını anlıyoruz ya. Bu istifa haberi var ki hala diyorlar ki, bakıyorum buradan yorumlara YouTube'da, şey istifa haberi yok, bu bir siber saldırı diyenler de var. O da ayrı bir dava.
Kardeşim siber saldırı olsa on dokuz on bir paylaşımı söyleyeyim de bari herkes daha net baksın da. Kimse genellikle bakma gereği hissetmiyor. Pardon, özür dilerim.
Ya aslında orada hesapların hacklenmesiyle beraber, yani hesapta hacklendim ya da hesap hesaba giriş olmadı bir ara. Kapalı, şu an açıldı mı bilmiyorum. Yayına girdik. Bir bakalım.
Arkadaş yirmi yirmi iki saat. Bu ana kadar Türkiye medya elinde, neden bahsediyorsun sen?
<laughs> Vallahi doğru işte, her şeyi sorguluyoruz burada ama her şey elinde, doğru.
Neden bahsediyorsun? Yani bu ana kadar e, ben saati söyleyeyim size de kaçta paylaşıldığını net.
Evet. Kapalı hala. Bakın şuradan gösteriyorum şu anda ekrandan da. Şu an Sayın Albayrak'ın hesabı. Twitter hesabı.
Twitter değil, Instagram hesabına bakın, orada göreceksiniz.
Tamam. Twitter, Twitter'da da tekrar dene yazıyor.
Tam,
Ona da, ona da bakacağım birazdan.
e, tam iki saat önce paylaştığı hesap burada duruyor. Berat Albayrak. E, saatini tam saatini söyleyebilsem. Yok ama ne yazık ki.
Abi şu an hesaplara erişilmiyor ama onu söyleyeyim de.
Yok yok. Instagram hesabı açık. Instagram hesabında duruyor. kırk kere şu ana kadar hesap kapatılırdı, ben söyleyeyim.
Evet, kamuoyunun, kamuoyunun dikkatine diye attığı şey.
Bir de ha, Instagram hesabı. Saatini yazıyor mu orada? Görebiliyor musun? Ben göremiyorum burada.
Bakacağım şimdi, bir göstereyim izleyicilere şöyle.
Bakın bir şey daha söyleyeceğim. üç yüz doksan bin beğeni, beğeni var biliyor musunuz? <laughs> İstifasını. Yani bu olumludur, olumludur.
Bir, ist- <laughs> bir istifa haberi de üç yüz doksan bin beğeni var diyorsun.
Bir de onu ha, Instagram'daki beğeni şeyini de söyleyeyim. E, yorumlara kapalı çok büyük ihtimalle. Yorum ok- okuyamıyoruz tabii de. Ee, bir de ben beğendim yanlışlıkla üzerine bakarken.
<laughs> Şimdi sen beğendin.
Neyse sildim. Yani e, yaklaşık olarak o saat yedi, yedi e, on dokuz sıfır üç civarında, on dokuz sıfır dört civarında paylaştı Berat Albayrak bunu.
Evet.
E, ve şu anda saat yirmi yirmi dört, yani aradan yaklaşık iki saat yirmi dakika geçmiş ve e, pardon bir saat yirmi dakika geçmiş ve bununla ilgili şu ana kadar açıl, e, açıklanmış bir şey yok. Nurettin Nebati de e, şey de e, söyle, bakan yardımcısının neydi ismi? Fatih?
Nurettin Nebati doğru şey.
Yok yok, Nurettin Nebati'den önceki eski politika.
Ha, o, o da Fatih, Fa-, Ömer Fatih Sayan'ın açıklaması, evet.
Evet, Fatih Sayan da yani e, e, Açıkladır. Fatih Sayan'ı da merak ettim kim diye. Çok özür diliyorum bir saniye. Büyük ihtimalle eski ekonomiden sorumlu bakan bakan yardımcısı.
Yok, Hazine ve Maliye şey, e, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı.
Sonradan, sonradan oldu bildiğim kadar. Fatih ne?
Tamam, sonradan oldu.
Fatih
Ee, Ömer Fatih Sayan'ın açıklaması vardı. İlk o açıklama yapmıştı. Şimdi şunu da bir yorumlamanı isteyeceğim. Böyle o kadar bilgi geliyor ki e, aslında ekonominin kötü gidişi, doların artışı, euronun artışı, dövizin artışı derken e, ve son Sayın Albayrak'ın açıklamalarıyla beraber aslında Erdoğan'ın başka bir ekonomik modele geçmek istediği de söyleniyor. İşte bu e, Ağbal e, olayı Merkez Bankası'nın e, başkanı değiştirmesiyle beraber artık başka bir model e, istediği söyleniyor. Böyle bir model değişikliği mi söz konusu şu an e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde?
bir şey söyleyebilir miyim? Yani hangi modeli değiştirecekler Ferit ya?
Evet.
Neyi değiştirecekler? Liyakata mı dönecekler? Türkiye'deki temel mesele modelle ilgili falan değil Ferit. Mesele hukuksuzluk. Hukuk sistemi hakim değil artık. Hukuk sistemi hakim değil, liyakat yok. Hukuk hakim değilse işte portföy ve e, sıcak paranız e, bilmem kaç milyara, yirmi dört milyar dolara iner, yüz otuz iki milyar dolardan aşağıya. Neden bahsediliyor? Hukukun olmadığı bir ülkede güven olmaz. Yabancı sermaye gelmez. Liyakatlı adamları ekonominin başına atamazsanız kimse sizi ciddiye almaz. Şimdi ne diyor? Faizi arttır, doları düşür. E niye bugüne kadar faizi arttırmadınız, sürekli Merkez Bankası'nın kara akçe, kara gün için ayırdığı parayı bile tükettiniz? Şimdi mi anladınız yani bunu? Yok, e, şeyin faizin de arttırılması piyasayı, doların artması piyasada üretimi kısıtlamıyor. Siz ekonomik olarak üretiminiz ithalata dayalı. Ha bakın fırsatı var. Bu doların bu kadar yükselmiş olmasının, Çin'in Avrupa'da ve Amerika'da Çin'e karşı büyük bir tepkinin oluşmasıyla birlikte Türkiye'yi yeniden seksenli yıllarda Özal'ın olduğu dönemde olduğu gibi bir şey merke-, üretim merkezine çevirebilirsiniz. Evet, böyle bir olanak var. Ama bunu yapabilmeniz için de sistemin komple değişmesi gerekiyor. Daha önce sizinle yaptığımız bir programda söylemiştim.
Hı hı.
Türkiye'de Erdoğan iktidarı yarın sabah gitsin. Türkiye'de sana yemin ediyorum, billah ediyorum ki sistem kendiliğinden düzelir ilk başta. Ya güven gelir piyasalara.